Evet. Kimler soyabiliyor?
Bir tane o...
Böyle soymayın.
Hayır lütfen.
Bu bir numune değil.
Değil, bir daha deniyorum.
İyi enginar soymanın masterclass'ı verilir. Doğru gidiyorsun, doğru gidiyorsun. Onda bir yerden sonra kaşık kullanılır bunda. Evet, izleyicilerimize de aslında herkesin merak ettiği bir şeydir. İyi bir enginar nasıl soyulur diye. Şöyle hafif buraları bir açıyoruz. Enginarın bütünlüğüne şöyle elimizle bir bakarız. Elimizle bir baktıktan sonra sapı kesilir. Sapı kesildikten sonra enginar şuradan hiç soyulmaz. Bakın alttan başlanmaz. Üstten doğru, yani buradan doğru başlanır. Bakın görüyor musunuz? Yanlış yerden başlıyorsunuz. Bazı arkadaşlarımız yanlış yerden başlıyor. Şu göbeğe kadar alınır. Yani şu morluğa kadar alındıktan sonra buradan devam edilir. Görüyor musunuz? Bakın beyazlık yakalanana kadar şu şekilde soyulmaya devam edilir. Şuraya geldiniz. Bu ortadaki kırmızılık kalır. Buradan devam ediyoruz. Bu şekilde bakın. Bir de eğer elinizdeki enginar taze ise, bakın şöyle bir enginarsa gördüğünüz gibi şuraları, şu damarlar kalmalı çocuklar. Görüyor musunuz? Yani bunu böyle sıfıra indirmeye, konserve kavanozlarda gördüğünüz gibi sıfıra getirmeye çalışmayın. Şu dalgalar kalmalı. Bakın hala siyahlaşmadı. Gördüğünüz gibi burayı da temizledik. Şimdi geldik bıçağın ucuyla enginarın zaten sert yerinden sonraki şu aşamayı yakalamaya. Gördünüz mü burayı da?
Evet.
Bakın gerçekten harika oldu. Sonra temizledik. Temizledik. Böyle temizledik. Şu taze yerler de aslında kullanılır bunun. Aras'ta gördüm. Çok böyle soyarken hafif bir siyahlaşmaya aldırma Alas. Orayı limonlamanıza gerek yok. Hazırladığınız, genelde bizim tavsiye ettiğimiz şey tuz, limon, çok az bir karbonat. Böyle bir suyun içine atarsanız, az da bir un atabilirseniz, içine atmış olduğunuz enginar siyahlaşmaz. Şimdi geldik buraya. Şu gördüğünüz tüylü yere, burayı da çok hassas bir şekilde böyle bıçağın ucuyla almalısınız. Çünkü o şeyler, içindeki siyah yerleri, o nokta nokta olan yerleri almamalısınız. Şimdi bir kaşık rica edeyim. Bakın burayı da aldık. Enginarımız ortaya çıktı. Şimdi bir kaşık yardımıyla da şu şekilde
Lara çalışsana.
Enginarımızı temizliyoruz. Çünkü o nokta nokta yerler, şimdi size göstereceğim nokta nokta yerler kalmalı. Gördünüz mü? Şu tüyler hiç kalmayana kadar ayıtlıyoruz ve enginarımız hazır.
Şefim, onu verir misin bana rica etsem?
Ama kararır o.
Oğlum sen nasıl İzmirlisin ya?
Seyircilerimiz bunun çoğu bilmiyor. Buradan da faydamız olsun. Değil mi Zerda?
Bana mı dedin? Şefin yaptığına bakıyorum kanka.
Böyle değil yani.
Ben soyarım yani. Ha, ben soyarım yani.
Evet.
Heh.
2 ya da 3 arkadaşımızı seçeceğiz bu yaptığımız yarışmadan. Daha sonraki etaptan da seçeceğiz. Ve toplamda 5 arkadaşımız bizim yedek yarışmacımız olacak. Onun için şu anda yapacağınız yemek sizin MasterChef'teki rotanızı belirleyecek.